Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mobildeniz otomatik ödeme talimatı iptal etme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte mobildeniz uygulama üzerine otomatik ödeme talimatı sayfasına giriş yaptıktan sonra iptal etmek istediğiniz ödemeyi seçerek işlem gerçekleştirebilir. Yani siz burada otomatik ödeme talimatı olarak bir fatura vermiş olabilirsiniz. Bunu iptal etmeniz gerekiyorsa tabii ki otomatik ödeme talimatı kısmına, yani bu sayfaya geçiş sağlamanız gerekiyor. Burada otomatik ödemelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Hangisini iptal etmek istiyorsanız ona göre buradan işlem sağlayabildiğinizi sizlere belirtelim. Yani farklı otomatik ödeme talimatları olabilir. Yani biliyorsunuz birçok işte kurum veya fatura türüyle alakalı otomatik ödeme talimatı verdiyseniz bunları iptal edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.